Merhabalar dostlar, 26 Ağustos 2024 saat 12.31 arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Kıraç Galvaniz'de arkadaşlar tavanı bozdu. Biliyorsunuz zaten ne zaman bozmuştu? İkinci günden itibaren tavanı bozmuştu. Ve bugün arkadaşlar eksi 5 civarında şu anda 30,34 yayına başladığımızda %26 hala arza göre karı var ama arkadaşlar eksi 5, onu söyleyelim. Ciddi bir hacim oluşmuş daha öğle vaktinde arkadaşlar, şu anda en yüksek hacim. Bakın daha öğle vaktinde saat 12.20 gibi civarında ve arkadaşlar halka arzından beri en yüksek işlem hacmine sahip, biraz sıkıntı, onu söyleyelim. Yani hisse artık arkadaşlar tamamen kendi kaderini ki zaten videomuzun konusunda ikinci günden itibaren çıkmıştı. Bilgi amaçlı sadece yayınlıyorduk arkadaşlar. Gündoğdu'ya baktığımız zaman şu anda fiyatı 46 lira 56 kuruş, %33 bir kar marjı oluştu. Toplam satılan lot 9,57 var arkadaşlar. Bugün %10 üzerine çıkarsa bir defa %50 ihtimali arkadaşlar tavanı bozma ihtimali devreye girer. Onu söyleyeyim. Çünkü iki tane kriterimiz vardı. Bir tanesi %10'u geçmemesiydi. Toplam el değiştiren lot miktarı. İkincisi de arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısının 10 milyon altının, yani 10 milyon %10 olan 1 milyon altına düşmemesi. Şu anda oldukça dirayetli duruyor ama arkadaşlar baktığımız zaman 4,5-5 milyon civarında olması 2-3 gündür arkadaşlar. Yani şuradan itibaren hissede sanki birilerinin zorla tutma çabası gibi gözüküyor ki benzerinde arkadaşlar bir diğer olan hemen Bahadır Kimya'da oldu. 30 milyon 30 milyon tuttular. Ondan sonra bir saldılar aşağıya. Bir anda 30 milyonu göremedik bile. Burada da benzer durum olabilir mi? Dediğim gibi arkadaşlar 3. gün şu anda taban olması zaten hani benim kendi tahminim 3. günün arkadaşlar taban yapıp da artık ondan sonrası bir daha görmeme ihtimali var ama tabii ki gaybı bilen Allah'tır arkadaşlar. Biz sadece geneli söyledik. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah yani yine tavan gider, yarın da gider, öbürsü gün der ama arkadaşlar gidişat şu aşamada %10'u geçerse sıkıntı olma ihtimali var. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.